Ruhi Ersoy, Osmaniye Milletvekili. Buyurunuz Sayın Ersoy.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, bugün toplumsal anlamda milletimizin hafızasında yer bırakan bir olayın yıl dönümü münasebetiyle tüm siyasi partiler kendi görüşlerini ifade ediyorlar. Milliyetçi Hareket Partisi grubu adına bu konuya nasıl baktığımızı ifade etmek üzere huzurunuzda bulunuyorum. Aslında meclisin önemli bir mesaisini alan bu hadiseye yakından ilgi duyarak takip etmek durumunda olduğumda da şunu gördüm. Türkiye'de her geçen gün maalesef üzülerek görüyoruz ki ara renkler kayboluyor. Farklılıkların birlikteliğiyle ortak aklın iktidarını kurabilecek o akli tutum, o vicdani tutum kayboluyor. Bu memleketin bir vatandaşı, bu parlamentonun bir üyesi olarak öncelikle bundan duyduğum hüznü ifade ederek başlamak istiyorum. Milliyetçi Hareket Partisi'nin aslında bu meselelere bakışı bir üçüncü yolun olabileceğini gösteriyor. Neden mi? Nasıl mı? Onu izah etmeye çalışacağım. Bu olayların cereyan ettiği sosyolojik zemine ve o günün Türkiye'sine baktığımızda bugün bu kürsüde ifade edilmeyen pek çok hadiseler de cereyan ediyordu. Terör sorunu Kürt sorunu diye tanımlanıyor ve Kürt açılımı adı altında teröristler siyasallaştırılıyordu. İmralı'da bebek katili Öcalan ile görüşmeler ve toplumu rahatsız eden tutumlar had safhaya gelmişti. Türkiye Cumhuriyeti ifadesini sembolize eden T C'ler kamu kurum ve kuruluşlarından silinip atılıyordu. Akil adamlar adı altında aziz Türk milletine bir dayatma yapılıyor. Bu marjinal tutumlar karşısında kamu vicdanı sarsılıyordu. Yeni anayasa çalışmaları adı altında Türk kimliğinin ve Türk milleti ibaresinin anayasada olmayacağı ifade ediliyordu. Ve hepsinden de acısı yirmi bir Mart iki bin üç tarihindeki Nevruz töreninde Diyarbakır'da katilin bölücü başının mesajları okunuyor ve onun posterleri altında barış arayışı içerisine giriliyordu. Yerel yönetimler yasası federasyon altyapısı mı oluyor acaba diye toplumda kaygılara sebebiyet veriyordu. Basın üzerindeki etki her geçen gün artıyor ve tek tipleştirici ve tek sesli bir Türkiye'ye doğru gidiyordu. Ergenekon adıyla anılan dosyalar soruşturulurken şerefli Türk askerinin genelkurmay başkanları tutuklanıyor, hapse atılıyordu. K C K'lıların hapishanelerden alelacele bir şekilde çıkartılması kamu vicdanında değişik soruları sordurtuyordu. Bunu saymakla çoğaltabiliriz. Milli bayramlarımızın kutlanıp kutlanılamayacağı, bazı müfredatların ve şiirlerin bölümlerinin müfredatlardan çıkartılması meselesi başta olmak üzere üstüne üstlük bir de Suriye politikasındaki başarısızlık ve güvensiz şehirler had safhadaydı. Bakın böyle bir Türkiye'de deminki bahsetmiş olduğumuz Y gençliğinin özellikle tepkisini gösterme biçimi olarak da kendisini çıkış noktası olarak gösterdiği ilk hadiselerde elbette ki toplumsal tepki kendisini değişik kanallarla ifade etmeye çalıştı. Ama bu ifade etmeye çalışmalar tek başına yetmedi. Yetmeyince başka unsurlar devreye girdi. Ve marjinal gruplar ve terör örgütleri Gezi'den ve Türkiye'deki bu siyasal atmosferden istifade ederek kaosa doğru giden, çözülmeye doğru giden bir Türkiye özlemi kurmuş olabilirler. Buna da katılıyoruz. Ama biz orada Milliyetçi Hareket Partisi olarak o dönemde ne yapıyorduk biliyor musunuz? Sayın Genel Başkanımızın vizyonuyla az önceki bahsettiğim gerekçelerden dolayı Türkiye'de milli kültür, milli kimlik ve milli devlet adeta tarumar edilmek üzere, biz buna demokratik tepki olarak bir şeyler yapmalıyız arkadaşlar diyordu ve Merkez Yönetim Kurulu toplantısında aldığı kararlarla ve tüm milliyetçi ülkücülerin katkı ve katılımlarıyla beraber Türkiye'de dokuz adet milli değerleri koru ve yaşat temalı mitingler düzenliyordu. Sanırım bu olayların patlak verdiği dönemlerde biz Bursa'daki mitingimizi ve İzmir'deki mitingimizi yapmıştık ve o dönemlere denk geliyordu. Ve bu olayların evrildiği noktayı gören Sayın Genel Başkanımız iki önemli çıkış yaptı. Bu yapmış olduğu çıkışlardan bir tanesinde bizim meydanlarda olduğumuzu, sokaklarda olmamamız gerektiğini hatırlattı. Ve milliyetçi ülkücülerin dibi görülmeyen kuyudan su içmeyeceğini söyledi. Ve hiçbir ülkücünün Başını bir ülküdaşının çekmediği olayların içerisinde olmayacağı hakikatini vurguladı. Samimiyetle toplumdaki gerilimin had safhaya geldiği bu ortamda Milliyetçi Hareket Partisi'nin sokaklar girdaptır, meydanlar demokrasinin ifadesidir diyerek yapmış olduğu bu mitingleri Türk siyasi tarihini araştıranlar o dönem içerisinde ne anlam ifade ettiğini çok iyi anlayacaklar, çok daha iyi göreceklerdir. Demek ki bahsetmiş olduğumuz olumsuz gelişmeler ve milli devleti tasfiye sürecine giren terörün siyasallaşması bugünkü gelinen noktalar itibarıyla artık alına beyazına kurban olunan büyük Türk milletinin şerefli mensuplarının bayraklarını dalgalandırarak terörle mücadele veren güvenlik güçlerimizin verdiği mücadeleye desteğe geldi. Evet, bu desteğe verilen mücadele kararlılık ve azmi nispetinde Milliyetçi Hareket Partisi destek veriyor. Ama gelişmeleri de yakın takip ediyor. Bunun arkasından yeni bir oyun çıkar mı, çıkabilir mi diye de endişelerini tekrar dile getiriyor. Fakat yirmi dokuz Mayıs İstanbul'un fethi münasebetiyle düzenlenen o mitingde, o programda elbette önemli mesajlar verildi. Elbette gemileri karadan yürüten Fatih'in çocuklarının denizin altından Marmara'yı geçirmesine, o projeyi çizen Osmanlı son dönemindeki hayal dünyasından Milliyetçi Hareket Partisi'nin elli yedinci hükümetteki projesini ihalesini açan ve daha sonra bu uygulamayı eyleme koyan Ulaştırma Bakanı'na kadar teşekkür ediyoruz. Ama bununla beraber İstanbul'da, medeniyet başkenti İstanbul'da, rantiye başkentine dönen rezidanslarla bozulan silüette, manevi anlamda adeta kutsal emanetlerin ev sahipliğini yapan o aziz İstanbul'la ilgili her türlü şiiri, sanatı, edebiyatı, estetiği görüntüde yaparken ranta dönüşen ve her yönüyle tarumar edilen İstanbul'daki bu kapitalizme karşı duyulan bir tepkinin de bir noktada ifadesi sayılamaz mıydı Gezi'deki o direnişler? Nereden çıkmıştı bu olay? Samimiyetle baktığımızda oradaki düzenlemeler ve Gezi Parkı'na yapılacak A V M'ye duyulan tepki. Biz A V M'lerin ve rezidansların bu ülkeye şartlarına uygun bir şekilde yapılmasına karşı değiliz. Ama bunun hak etmeyenlerin rantiyesine dönüşmesi ve o güzel şehrimizin adeta ne olduğu belli olmayan bir ucubeye dönüştürülmesine şiddetle karşı ve ona da demokratik tepkimizi koyuyoruz. Sözlerimi tamamlarken buradan İktidar Partisi'nin değerli milletvekillerine seslenmek istiyorum. Bu hadiseler nasıl cereyan etti değerli arkadaşlar? iki bin iki yılında sizler yüzde otuz dört küsur oyla iktidara geldiniz. Ama toplumdaki kabul görme olayını, oranınız yüzde altmışın üzerindeydi. yetmişlere yakındı. O dönemin siyasal aktörleri ve söylemleriyle yaptığınız işler açısından farklılıkların birlikteliğini temsil edebiliyordunuz. Ama her gelen gün bir öteki inşa ederek, varlığınızı bir ötekinin üzerine kurarak gerilim ve kutuplaşmayla sayısal anlamda oyunuzu yüzde kırk dokuza getirdiniz. Kabul.
Ama acaba bugün istenmeme oranınıza baktığınızda öteki yüzde elli elli bir değil, kerhen oy vermiş yüzde kırk dokuzun içerisindeki yüzde onluk, on ikilik, on üçlük dilimi de düşünürseniz Türkiye'de önemli bir kitle tarafından endişeyle takip ediliyorsunuz. Lütfen bu endişeyle takip ediliş sürecinizi nefis muhasebesi yaparak hareket edin ve bir önceki Başbakan ve Adalet ve Kalkınma Partisi Genel Başkanı Sayın Davutoğlu'nun bir kertik atarak kamu vicdanında sorguya davet etmiş olduğu değişim biçimi dahil, başkanlık sistemi dayatmanız dahil bütün bunları hesaba katarak hareket ediniz. Eğer Suriye politikası ve terörün siyasallaşma süreci bu şekilde devam eder ve dayatmanız da buna ısrarla devam ederse Allah korusun bu memleketin geleceği noktayı, Allah büyük Türk milleti ailesini ve hepimizi korusun. Selam, sevgi ve saygılarımı sunuyorum efendim.
Teşekkür ederim Sayın Ersoy.